Aslında Bilal Qureshi Amerika Birleşik Devletleri'nde kariyer yapmak istiyordu ama beklediği gibi olmadı. on üç yıl önce aldığı bir burs sayesinde Almanya'ya taşındı. Pakistanlı öğrenci Berlin'de biyofizik okudu ve bu alanda da doktora yaptı. Almanya'da yolunu çizen Qureshi kararından hiçbir zaman pişmanlık duymadığını belirtiyor.
Also das ist der Ruf von diesem Institut gewesen, von äh, unserem Institut für medizinische Physik und Biophysik.
Çalıştığım enstitünün dünya genelinde itibarı var. Uluslararası alanda tanınıyor. Nobel ödüllü araştırmacılarla çalışıyoruz.
Äh, hat internationalen Ruf. Wir arbeiten auch mit Nobelpreisträgern zusammen und auch das Thema hat mir sehr gut gepasst.
Ayrıca konu da benim alanıma çok uyuyor. Berlin Charite Üniversitesi Hastanesi Kliniği genç bilim adamının iş yeri. Proteinlerin yapısı konusunda araştırmalar yürütüyor. Elde ettiği sonuçların ileride ilaç sanayinde kullanılması mümkün. otuz beş yaşındaki araştırmacı kariyer yapabileceğini düşünüyor. Hedefi profesör olmak, hatta enstitü yöneticiliğine kadar yükselmek. Bu hedefe ulaştığındaysa elli çalışanlı ve iki milyon euro bütçeli bir kurumu yönetecek.
Also möglich ist das, wenn Sie von der Perspektive äh, sehen, dass äh, wenn jemand von Ausland kommt, aber hier studiert hat, hier promoviert hat, es ist auf jeden Fall möglich.
Yabancı da olsanız burada eğitim alıp doktora yaptığınızda bir engelle karşılaşacağınızı düşünmüyorum. Herkese bu fırsat veriliyor.
Es, es gibt keine Hindernisse. Genau, es gibt alle Chancen, sind offen dafür, ja.
Qureshi'nin doktora danışmanı üç yıl önce kimya dalında Nobel ödülü için ismi geçen bilim insanlarından biri. Öğrencisi genç biyofizik uzmanının kariyerinde yükseleceğini düşünüyor. Enstitünün yöneticiliğini de yapmış olan Klaus Peter Hoffmann, yurt dışından öğrenci ve çalışan getirmiş. Bugün bu enstitünün yabancılar arasında cazibesi giderek artıyor.
Also einige von den Leuten, die hier arbeiten, da habe ich den Eindruck, die kriegen dann hier auch ihre Kinder und so weiter.
Burada çalışanlardan bazıları çocuk sahibi oluyor. Çocuklar birer Berlinli, İngilizce ve Almancayı aynı derecede iyi konuşuyorlar.
Und äh, ein Fall vor Augen, wo also eben, das die Kinder sind Berliner. Die sprechen Englisch und Deutsch gleich gut und das ist dann äh, schon auch vielleicht ganz attraktiv in so einer Stadt wie Berlin.
Bu Berlin gibi bir şehirde çok önemli bir avantaj.
Bilal Qureshi de Berlin'de aile kurmuş. Araştırmaları için enstitü tüm teknik olanakları sunuyor. Örneğin oldukça modern bir elektron mikroskobu. Bu mikroskop az sayıda enstitüde bulunuyor. Biyofizik uzmanı istese özel bir şirkette yıllık altmış beş bin euroya kadar ücret alabilir. Ama onun için kazanç çok da önemli değil. Araştırmaları için bir iki yıllığına yurt dışına gitse de Bilal Qureshi yeniden Berlin'e geri dönmek istiyor.
Ich fühle mich hier schon zu Hause, äh, sogar lieber als in Pakistan, ja.
Burada kendimi evimde hissediyorum. Pakistan'dakinden daha mutluyum.
Und äh, der Grund sind wahrscheinlich diese lange äh, Rituale im alltäglichen, alltäglichen Leben in Pakistan.
Bunun nedeni belki de Pakistan'da günlük hayattaki uzun ritüeller ve her durumda diplomatik, nazik üslubu korumak zorunda olmak.
Ähm, genau, und dieser respektvolle, aber auch diplomatische Umgang mit jeder Situation.
Zamanla burada daha dobra bir insana dönüştüm. Her şeyi kısa, öz ve doğrudan söylemeyi tercih ediyorum.
Ich bin jetzt über die Zeit auch selber ein direkter Mensch geworden. Ich würde lieber alles kurz und knackig haben und direkt haben.
Kereşi Almanların dobra üslubuna alıştığını, hatta bundan hoşlanmaya başladığını belirtiyor. Ayrıca burada kendi ülkesindeki yemekleri bulabilmesi ise alışma sürecini kolaylaştırmış.
Kreislauf ist super, das hat